Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Aziz dostlar, Esmaül Hüsna derslerimize hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde El Mütekebbir esmasının sırları, faziletleri, manaları, insanlar üzerindeki tecellisi ve El Mütekebbir esmasını niçin virt için okumamız gerektiği konuları konuşmuştuk. Bu dersimizde de sıradaki esmadan El Halik esmasını inşallah ders olarak işleyeceğiz. El Halik esmasının manası nedir? Faziletleri nelerdir? El Halik esmasının insan üstündeki etkileri ve tecellileri nelerdir? El Halik esması kişi üstünde ne gibi farklılıklar oluşturur? Bu konuları işleyeceğiz. Yine El Halik esmasını zikr olarak, virt olarak niçin okumamız gerekir? Bu konuları detaylı olarak işleyeceğiz. Aziz dostlar, öncelikle Esmaül Hüsna, yani Allah-u Teala'nın doksan dokuz ismi Allah-u Teala'nın doksan dokuz özelliğini ifade eden isimlerdir. Yani her esma Allah'ın bir özelliğini, bir vasfını ifade eder. Tabii ki Allah'ın vasfı doksan dokuzla sınırlı değildir. Ama özellikle Esmaül Hüsna olarak bildiğimiz, yani bu doksan dokuz esmanın Allah'ın bazı özelliklerini ön plana çıkarması mahiyetinde baktığımızda bu nokta böyledir. Şimdi El Halik esmasının kelime manasına baktığımızda her şeyi yerli yerince, miktarınca takdir edip yaratan, hiç bir şeyin haddini ötekine geçirmeden eşsiz bir düzen kuran manasına gelmekte. Kendi katında bir taslak halinde sırasını bekleyen mahlukata zamanı geldiğinde esmasıyla tecelli edip kün emriyle hayat veren, en büyük acı olan yokluktan, nimetlerin başı olan varlığa çıkaran manalarına gelmektedir. Yani El-Halik kelime manası olarak da yaratmak, yaratıcı manasına gelmektedir. İsmi fail vezninden gelen Halikun kelimesidir. Yine Kur'an-ı Kerim'de e, yaratma esması o kadar çok geçmektedir ki, yani birçok surede e, Allah-u Teala yerleri ve gökleri nasıl yarattığını, Nebe suresine baktığımızda geceyi gündüzü niçin yarattığını ve insanoğluna ne gibi faziletler verdiğini hep ayetlerde tarif etmiştir. Yine Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Halik oluşu onun Rablığına en önemli delil olarak gösterir. Ve her şey yaratmasının neticesi olarak kulluğun yalnızca ona hasredilmesi gereken, hiçbir şeyi yaratmaya gücü yetmeyenlerin neden kulluk edildiğine şaşılır. Yine Kur'an'a göre yaratma işi olmuş bitmiş değildir. O her an yaratmaya devam etmektedir. Yani Allahu Teala bu kainatı yarattı, daha da başka bir şey yaratmadı diyemeyiz. Asla böyle bir şey söz konusu değildir. Allahu Teala daima yaratmaktadır. Biz de kainatta bunları görebildiğimiz kadarıyla görebiliyoruz. Ama göremediğimiz de o kadar çok şey var ki. Mesela başka bir ayette وَمَا اَرْسَلْنَاكَ biz seni göndermedik illa ancak gönderdik rahmeten lil alemine. Peygamberimize hitaben biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Buradaki alemden kasıt insanlar bir alemdir, hayvanlar bir alem, bitkiler bir alem, cansız varlıklar bir alem gibi birçok alemler söz konusudur, vardır. Ve bu alemler içinde insanlar da bir alemdir. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın yaratması sonsuzdur. Bizim anlayacağımız, tefekkür edeceğimiz şekilde değildir. Yine Kur'an-ı Kerim'de ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Eğer Allah'ın nimetlerini tanımaya, saymaya kalkışırsanız sayamazsınız, sayılmaz. Ee, o yüzden Allah-u Teala'nın nimetlerini saymak da insanoğlunun yapabileceği bir şey değildir. Yine Allah-u Teala'nın Muhyi ismi, El-Musavvir ismi, El-Bari ismi, El-Mübdi ve El-Bedi isimleri de yine yaratma manalarında kullanılır. Yer yer bu manalara da gelmektedir. Kıymetli dostlar, yoktan var etmek sadece Allah'a mahsus bir durumdur. Hiç kimse, yani yaratılmış olan hiçbir mahluk yoktan var etme yetkisine ve gücüne sahip değildir. O yüzden Allah'ın El-Halik esmasına baktığımızda Allah'ın ölümü, yarat, ölümü yaratması, hayatı yaratması, sonsuz nimetleri yaratması hepsi Rabbimizin El-Halik esmasından tecelli olan bir hakikattır. Yine baktığımız zaman gözümüzle göremeyeceğimiz çok şeyler var. Hissedip duyamadığımız yine çok şeyler var. Ve o yüzden Allah'ın yarattıklarını insan olarak bizler sınırlı bir varlık olarak bunu idrak edemeyiz. Dolayısıyla Allah'ın azametini Rabliğinin bir kudretidir. Eğer mesela insanlar putlara tapıyorlar ya da farklı şeylere tapıyorlar Allah'ın dışında, Allah muhafaza. E dolayısıyla mesela puta tapan insanlar bilir ki o put hiçbir şey yapamaz. Hem yoktan var etme gücü yoktur, hem koruma gücü yoktur. Ve bunu kişi idrak ettiğinde, Rabbini tanımaya başladığında, gerçek hidayete erdiğinde bu haline şaşırır. Dolayısıyla Hazreti Ömer radıyallahu anh, cahiliye döneminde iki şey hatırladığımda birincisine üzülüyorum, ikincisine gülüyorum diyordu.
Bunların birincisi, yani üzüldüğü konu kızını diri diri toprağa gömme mevzusu. İkinci husus ise helvadan kendimize putlar yapardık, acıktığımızda da onları yerdik demesi, bu halime gülüyorum demesi bundan kaynaklıdır. O yüzden Allah olması için, yani ilah ve Rab olabilmesi için bunun sonsuz yaratma gücüne sahip olması gerekiyor. Yasin suresinin son ayetinde İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en, eğer muhakkak ki biz bir şey yaratmak istediğimiz zaman kün feyekün deriz ve ol dediğimizde olur. Yine bu ayeti okuduğumuzda innem, bu ayet-i kerimeye baktığımızda Allah-u Teala sadece kün emriyle yaratmıştır. Yine kün feyekün tabiri Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde geçmektedir. Ve dolayısıyla Allah-u Teala bir şeye ol dediği zaman o olur. İnsandaki tecellisine baktığımızda El Halik esmasının insan üstünde de şöyle bir tecellisi vardır. İnsanoğlu Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu şeylerden bir araya getirerek kendi yaratma gücünü bu şekilde ortaya koyabilir. Ve insanların yeni bir şey icat etmeleri ya da bir şeyleri geliştirmeleri ya da üretken olmaları, bunların hepsi El Halik esmasının tecellisidir. Yani bir insan kendisinde bu kabiliyeti az veya yetersiz olarak görürse o zaman El Halik esmasını virt olarak, zikir olarak çok okuması gerekir. Yani günde yüzer defa ya da üç yüz defa ya da bin defa El Halik, El Halik ya da Ya Halik, Ya Halik demesi lazım. Kişi bu zikiri, bu virdi yaptığı zaman kendi üretkenliği, kendi kişisel manadaki yaratıcılığı, bu kabiliyeti gelişmeye başlar. O yüzden El Halik esmasını bunun için okumamız gerekiyor. Bütün bunlarla beraber yine El Halik esması bir insanda tecelli ettiğinde o insan duruma ve şartlara göre elinden geleni yapmaya çalışır, gayret eder, mücadele eder, hiçbir zaman pes etmez. Dolayısıyla biz kendi halimizde, kendi hayatımızda bunları tefekkür edip düşünmemiz gerekiyor. Yine kendimizi geliştirmek için El Halik esmasını hem okumalıyız hem de sebepler dairesinde bu sebeplere de sımsıkı sarılmalıyız. Yani sadece El Halik esmasını zikir olarak okumak yetmez. Bunun için elimizden geleni de yapmamız lazım. Yani mesela ticarette başarılı mı olmak istiyorsunuz? O zaman hem ticaret yapan insanların bilgilerinden istifade etmeli, o içerikleri okuyup araştırmamız gerekiyor. Aynı zamanda kendi kabiliyetlerimizi, yeteneklerimizi geliştirmek için de El Halik esmasını virt olarak da çok okumak gerekiyor.
Aziz dostlar, bu dersimizde El Halik esmasının sırları, faziletleri ve tecellileri hakkında konuştuk. Ee, sabırla izlediğiniz için Allah sizlerden razı olsun. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.